Gözler gözükmüyor lan senin.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
İçine kaçmış.
Aynen kanki, benim biraz sakat. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriye hoş geldiniz. Ben Abdülkadir ve yanımda Atakan var.
Merhaba.
Payday The Heist 1. bölüm First World Bank'tan başladık.
Aynen öyle.
Haydi başlayalım.
Hadi gir hadi bulak şu banka menajerini.
Menajer.
Okay, we got the vault to the left and the server room
Para sıçan menajer.
Sen sola git, ben sağa gidiyorum.
upstairs to the right.
Tamam. Allah, gardiyanlara çok yaklaşmayalım.
Gardiyan.
Gardiyan!
Hapishanedeyiz.
<laughs> Aa, buldum burada.
The manager. He's fine.
Ha, geliyorum bekle.
He was messing around in the server room.
Telefonla konuşuyor.
I'm having his office cleaned out right now.
Ben lobidekileri mi indireyim?
Some of the other employees felt like something was up.
Bak ben buradakileri,
Çok var lobide.
I'm not sure.
lobidekileri sen indir. Burada da iki tane var.
He was just messing
Bunları da ben indir.
Abi lobide çok var ama.
around. Drugs or something.
Bir şey olmaz abi, indirsin.
Anyway, he's gone.
Oo, dibinden geçiyor mu? Chain ne yapıyor lan? Dibinden geçiyor şey.
Aynen. <laughs> Bu iki tane, iki tane.
Abi burada kaç tane kamera var bir dakika. Bak şurada bir tane var. Başka Dallas boş mu? Dallas. Dallas, Dallas, Dallas. Dallas.
Dallas.
Get the bank manager.
Bak hacı, ben burada iki tanesini hallederim.
Boş değil. Bak şurada bir tane kamera var. Başka şurada var.
Şurada var. Başka yok.
Başka şurada var, şu köşede.
Oo, güzel.
3 tanecik.
Tamam. Tamam, ben alırım bunların hepsini. Sen ne yapacaksın?
Başka içeriye bakan ben. Hemen. Şura, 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 şura.
Tuk tuk.
Dur bir dakika, orada yok galiba.
Tuk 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 tuk.
Ha, oralar var bir de. Oo. Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Bekle bir dakika. Direkt yere yatır onu. Ama burada çok şey var ya, başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım.
1 minute. Drop your weapon.
Kameraları hallet hemen.
Hallettim.
Ben de hallettim buradakileri. Ama şurada bir tane kalmış. Tamam, burada halloldu.
We're on the clock. 1 minute. Okay, we got the key card.
Lan sivil vurdum.
Let's get the drill and the thermite.
<laughs>
Para gitti para.
Bir şey olmaz.
Gelmeyecek para.
Ben koşuyorum şeye, benzine.
30 seconds.
Tamam. Ben üstteki kameraları halledeceğim.
Get down on the ground. Down!
Gel gel gel. Boş bura.
I got the drill and one can of thermite.
Hallettin mi?
Hallettim.
Koş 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 koş.
Someone pick up the extra can of thermite.
Bütün kameraları indir. Her gördüğünü. Başka var mı burada?
Lobideki hepsi inmiş.
Polisler gelmemiş daha. Güzel. İndirmişiz. Hepsini neredeyse. Aha. Alarm öttü. Alarmı öttürdü bir tane.
Drill in place.
Ben öttürmüş olabilirim. Şeyin içinden geçtim çünkü. Geyik geyik öttü.
Aynen. Gelecekler.
De o bir şey olmuyor ya.
Gelecekler.
Bak bir daha öttürdü.
<laughs> Lan ben de geçeyim, dur bakayım. Ötüyor mu lan harbiden?
Aa, geç bak şunlardan. Diğerinden geç.
Ötmüyor.
Nasıl ötmüyor lan?
Ben de ötmüyor. Sende bir şey var.
Okay, we got company. The police are here.
İkisini de öttürdüm ya, o yüzden herhalde.
Gelmiş polisler. Yat lan yere.
Get down on the ground.
Hemen koruyalım şeyi.
Stay where you are.
Şeyleri, sivilleri bağla.
Tamam, gördüm, bağlayacağım.
Get down.
Get down. Ananı.
Hadi. Neredesiniz lan? Lobide mi?
Lobiyi koruyorum hacı ben.
Ben mermi topluyorum.
On your belly.
Lan <laughs> o kadar mermi boşa sıktım ya. Aksın gebereceksin aksın.
Ben gidiyorum. Sen şeyi düzelt.
Tamam.
Delen bir şey vardı. Adı neydi onun? Onu düzelt işte, her neyse.
Tamam. Oo, asult geliyor.
Hear that drill? I think it's stuck. We have to fix it. Down!
Abi ne şey bir
Snipers! Away from the windows!
You're a dirty piece of shit drill.
Drill'in Türkçesi ne lan?
şey matkap.
Matkap. Matkabı düzelt işte. Ben sildim kayıtları.
Helal. Oo, level atladım bebeğim. Nereden?
Ne çıktı? Ne geldi daha doğrusu? Oha, girişte çok şey var, polis var.
Bakamadım ki. Aynen tarıyorum yani.
Bir sniper'ım olaydı, buradan indirdim hepsini.
Blazer Blazer.
<laughs> Aynen, Blazer Blazer.
Ben Hunter'ım hacı, anladın değil mi? Left 4 Dead 2 oynayan anlar.
Yo.
Oha!
Ben oynuyorum ama anlamadım hacı.
La zombi var ya Hunter diye.
Tamam da onunla ne alakası var?
Onun maskesini giyiyorum ben, fark etmedim mi?
Hayır.
Watch our backs and flanks. Keep it in check.
Lan bozulmuş ya, niye tamir etmedi?
Bozulmuş mu?
Get down on the ground.
Evet. Bana mermi lazım. 3 mermi kaldı tabancanın.
Allah Allah Allah.
Here we go again. The drill's stuck.
Tamir ettim ben.
Somebody's got to fix it.
Oyun da donmuştu biliyor musun?
Use smoke screens to cover their attack.
Aa, şerefsiz, mermim bitti, bana dalıyorum burada. Mermisiz de alırım ben seni.
Keep away from the window.
Sniper var bu arada. Hemen mermi topla. Topla mermiyi. Hop. Kaç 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 kaç.
Target's here. Let's move.
<laughs> Mermiyi topla kaç kaç.
Anam. Yandan giriyorlar Apo.
Aynen aynen, o pencereden de alıyorlar. Analarını belli.
Bir de yere atlamaz mı?
Oo heykel.
Yandan çıkacağım, indireceğim bak hepsini.
Kaç kaç.
Allah cezanı. Şey geliyor, kalkanlı piç geliyor.
Ha şey. Broken muydu neydi?
Huxton yanına gitti az önce.
He's got a shield.
İşaretledim.
Öldüremedim.
Öldüm. Öldürdüm.
Shield down.
Neden?
Adam bağırdı lan. <laughs> Sakin ol George.
Oha yukarıda yukarıda yukarıda. Elektrikli yukarıda.
Teaser mı?
Elektrikli diyorum, elektrikli.
Tam işte teaser.
O mu? Ben bilmiyorum, cahilim ben. Lan yine bozulmuş ya.
Allah! Atakan!
Üzgünüm. Git geber oğlum. Lan ben öleceğim.
Elektrik. Oha 2 tane var.
Öldüm ben, geçmiş olsun.
2 tane.
Geçmiş olsun. Öldüm ben. Sniper piçi arkadan vurdu beni. La yardım edin lan.
Taser down.
Öldürdüm. Neredesin?
La burada koş koş.
Geliyorum.
13 saniye. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, gel 3, 2, 2 saniye.
Ah!
Sniper vuruyor. <laughs> Kaç.
Öleceğim. La kaldı.
Tamam oğlum, saniyen var, sakin ol.
Be right there.
Sniper'ları indirdim.
Here we go again. Kaldırıyor.
Drill stuck. Somebody's gotta fix it.
İndirdim ben. Ben şu matkap.
Bot sniper ya.
Abi bir tane daha var. Apo indir onu.
Ya sniper mı diyor? Ha dur gördüm. Göremiyorum ki hoca, dur balkona çıkayım da ben indireyim.
Tamam ben şu şeyi halledeyim. İnşallah vurmaz beni. Vursa öldüm çünkü şu an.
Yok vuramaz. Bakıyorum.
Hadi son saniye. Tamam. Hallettim burayı.
Taser down.
Ben balkondan sizi de koruyorum dışarıdan.
On the ground.
Tamam. O içeri bomba attı şerefsizler.
Aynen.
Lan Apo yardım.
Ne oldu?
Çok dolu. Gel acil.
Ha gördüm. Balkondan yardım ediyorum ben sana.
Ben de balkona geldim. Tek bırakmayın beni.
These busy bees are keeping busy. 30 seconds until another police assault.
Sen kime bakıyorsun?
Oo.
20 seconds left, fellas.
Shit.
10 saniye mi? Oldu galiba.
Cloaker eliminated. Cloaker down.
Hadi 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 hadi. Go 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 go.
Cloaker taken care of.
Ananı siktim bunu.
Allah.
Bir sniper.
Asıl geliyor Atakan.
Öleceğim ben, öleceğim, kaldım burada.
Stay clear. Let him come through. Then take him out.
Allah ne verdiyse kaçıyorum şu anda.
Cloaker's down.
İçeriye doğru. Ama orada da adam var, ne bok yiyeceğim?
Yok da orada biz varız. Ha içeriye mi şey yaptın ha, geliyoruz.
Gang, follow me.
Oha burada da adam var.
Damn bank guards. Aren't we done with them yet?
Herhalde oğlum. Ne sandın?
Choppers!
Kaç! Vur bak o önünde adam var abi. Niye vuruyor?
Ha görmedim.
I'm on it.
Koyuyorum benzini.
I'll pour it and ignite.
Koydum.
Ben
Everybody, stay
Oha.
patlatıyorum bunları.
the fuck back.
Now just hold the fort until the thermite is done.
İpnelik olsun. Aa mermi bitti.
Ben onu da ben patlattım.
<laughs> Tam patlatmadım ama şunları.
Inside the copy machine, you should go and get it and pour it out.
Yine mermi bitti.
Thermite means faster melting process.
<laughs> Atıyorum şey G'yi nereye at?
Adam da yanacak lan.
Atakan Dr.
Buraya at, buraya atma.
Peki bir şeyler.
Oha o nasıl kaydı lan öyle? Şeyini gördün mü?
Gördüm. Smoke aman.
Aynen oraya at. Ne oldu?
Attım.
Medical bag, guys.
Ben de attım.
Ammo bag right here.
Oh ben direkt alıyorum acı.
Lan yere yat.
Hangisi? Ana bacı.
Cloaker for history.
Mermiyi fulle. Ben canı fullledim.
Bak. Ne vuruyor? Boş. Bak bak. Şeyden.
Oha. <laughs>
Eyes on the prize, fellas.
Şu kapıdan koruyak hadi.
Asansörden girenleri smoke'lar hallediyor.
Aynen. Oh iniyorlar iniyorlar.
La kamera varmış la burada.
Hadi.
Vurdum. Kamera.
İçeride de vardır o zaman, ben bir içeri bakayım. Aynen. Lan bizim adam bana sıkıyor.
Yeah, I got a bullet here with your name on it, sunshine.
Başka o bir sürü kamera var oğlum.
Aynen.
Push harder, shoot better.
Bayağı var.
Ben indirdim 4 tane. Ana bölgeye bakıyorum. Orada var mıymış? Güvenlik odasında falan.
Oha havada adam vurdu.
Tamam. Burada temiz. Go go go. Az siktir içerideler.
Cloaker's down.
Yettim. Oha. Asansörden giriyor uçlar ya.
Şerefsiz. Mermisiz adama sıkılır mı?
Abi bir de ölünce böyle çok gerçekçi bağırıyorlar polisler.
Tipler vallahi kaçmış.
Cloaker taken care of.
Hepsini tek tek kafadan alıyorlar.
Cloaker's history. Smoke grenade! We're halfway through!
Geri çekil smoke.
Adam Rambo ya.
Joe, follow my lead.
<laughs> James'e bak. Ölmüyor lan adam.
James, follow my lead. Cloaker's such a bitch!
İçerideler.
Cloaker eliminated. Police are pulling back!
Kaçtı. Oha. O sen kimin arkadaşını dövüyorsun?
Cloaker's history.
<coughs>
You're roughed up, my friend.
Öleceksin lan, öleceksin.
Yok kaldıracak seni şey. Lan kaldırsana o.
Hey, Hoxton, follow me.
Kaldırmıyor lan, bırak.
You don't look too well.
O haksına ne oldu lan?
Çarpıldı.
Çarpıldı çocuk.
Ben bir asansörlere bakayım.
Hadi git sağlık doldur biliyor musun sağlığını?
Ah, asansörden girmişler.
Acı buraya da girmişler.
Hadi.
Daha bir tane adam vardı, öldürdüm. Aa, adam var. O işte. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Adamın ölüsünü tarıyor. Of, Rambo gibi.
Ben gidiyorum, ön tarafı savunacağım. Gel sen de.
Geliyor.
Mermi topla lan, bomboş etraf.
Geliyor. <laughs>
Sömürün.
Hayır, onu ben alacak. Hayır. Oha, sniper çaktı.
Ben mermi fullledim.
Ben de fullledim.
Canı da fullleyeyim şurada.
Hasıl lobi dolu.
Nasıl dolu?
Bulu bulu. Ana lobi Allah. Smoke attılar.
Ha, anlar be.
Girin beyler, içeri girin, öleceğiz yoksa.
Hey, James, follow me.
All right. We're almost done.
Change de zensiz.
Zenci pislik. Ben gidiyorum, birazcık savaşacağım.
Oha. Oha Atakan. MLG.
Hadi hadi koş koş koş. Paraları toplayalım. Hadi abi hadi.
Koşuyorum.
Ha siktir, biri bana sıktı.
Oha arkadan. Oha bir sürü adam girmiş.
Ben gidiyorum. İçerideyim.
Get the bags out!
Yetti.
Get the money!
Get the money.
Hemen paralara koşmuş ya.
The cops are in control of the vault doors. They will open any second. Be ready.
Oo.
Smoke grenade!
Rap alacağım. 400.000 para kaldı.
Get all of it! Sweep this place clean!
Yay! Paralara gel.
Bara bara bara.
BRV. <laughs>
Yeah! This is it, my friends!
Oha benimki parayı aldıydı, yeah dedi. Aç gözlü it.
Now, how are we supposed to get out?
Go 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 go.
De paralar burada kaldı.
Lan girmişler. Ne paraları kaldı?
Ha aldık paraları.
Oha ne ara gitti lan paralar? Hassiktir. İçerideler Apo.
Gördüm.
Come on, faster!
Oha!
Put your hands
Kaç oğlum
Bulldozer,
up!
kaç değil.
bulldozer.
Ne sandın?
Bulldozer şurada.
Sol tarafta değil mi?
Ha.
İşaretlesene.
Put your motherfucking hands up!
Rekem.
Nasıl işaretliyor söyle, ben işaretleyeyim. Paranın olduğu yere kaç.
Nerede lan bu?
O değil de diğer şeylerde yok mu şimdi para? Bir tek bunlarda mı var değil mi?
Drop the gun! Push him back!
Bizim adamlar gitmiş.
Push him back hard!
Ben gittim abi.
Asiktir buldozer. Abi burada.
Anasını belli.
Bulldozer history!
Ananı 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 bacını.
Canı fulle de öyle git. Can şeyi bitmiş.
Allah. Hangi pislik sömürdü la canı?
Ben 2-3 kez kullanmışımdır. Koş direkt, hiç bekleme.
Escape mi yapıyor peki?
Ha. Run bitches run. 2 tane kalkan lan siktir. Aralarından geçtim.
Upstairs!
Atakan sen nereye gidiyorsun?
Abi buradan gidiyoruz ya.
Aa gördüm.
Şu anda bana çöktüler hepsi.
Gördüm.
Let's knock this wall down!
Ben bu C4'leri kuruyorum.
Oha kalkanlı iki tane.
Shield, the little shit! Shield!
Abi bırak gel, bırak gel.
Make every bullet! You gotta get out of this damn lobby!
Bizim adamlar ölürse ölsün.
Stay cool! Cops are retreating!
Siktir et onları. Parayı ikiye bölelim.
Oha oha oha.
Come on, Brian, don't
Öldürdüm.
Yeah! Patladı, kaç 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 kaç.
Smoke grenade! And they got
Escape mi yapıyoruz?
Run run.
This way, smoke!
Escape escape hadi.
Time to escape bitches.
Run o run bitches. Az siktir elektrikli. İki tane.
Taser!
Neyse. Öldürdüm. Öldüremedim. Atakan kaçıyor.
Taser taken care of. Taser's history.
Ben aşağıya atladım direkt.
Mal ya. <laughs> Ya Atakan ya.
Down, down.
Ay lanet olsun ya.
We're gonna make it.
Tamam, ben kurtuldum. Görüşürüz.
We did it!
Beni bekle.
Splendid work, gentlemen.
Yettim. Kurtarıyorum.
Arkanda adam vardı.
Evet arkadaşlar, bir PD'nin sonuna daha geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.